Evet arkadaşlar, öncelikle herkese merhabalar. Bugün sazan avı için meramıza geldik. Oltalarımızı biraz önce suya attık. Bakalım inşallah güzel balıklar alıp güzel videolar çekip sizlere bu güzel görüntüleri vermeye çalışacağız. Rastgele bize. Böylece oltalar attık arkadaşlar. Bekliyoruz. Orada amcam var. Şöyle gezdireyim. Bu tarafta da amcam var. Bakalım. Bekliyoruz. Bir tane ben bir mantarlı olta yaptım. Böyle basit kefal avlamak için. Arada zevk olur diye. 3 tanesi de sazan attım. Bekliyorum bakalım. Rastgele. Bir tane sazan aldı. Çok gezdirme amca, hadi. Güzel mi? Ota mı girdi? Çek yavaş yavaş. Çok asılma. Sakin sakin. Oho, güzel balık gibi duruyor. İyi kalam alıyordu zaten. Fena balık değil.
Senin attığın galiba.
Çok tamam amca, bir kere vurduysan yeter. Ağzını yırtmasın sazanın. Bir tık sık. Ota mı soktu? Sık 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 sık. Ota mı soktu amca? Demek ki çok şey verdik. Rahat verdik. Hayvan biraz şey yaptı. Ucunda mı hala? Var mı ucunda mı amca, hissediyor musun?
Dur bir bakayım amca. Getirsene şöyle bir. Dur. Balık ucunda can.
Şuna da girdi.
Nereye girdi acaba?
Vallahi büyük ihtimal ot.
Ota. Valla ufak ufak oldu ya amca, çaprazdan gel zorla biraz.
Ha.
Tekinle değil mi bu?
Ha.
Nasıl girdik acaba?
Girdi la.
Arkadaşlar nazar ettik.
Abi acayip bir yere girdi. Bakayım.
Sesi bırak biraz. Arkadaşlar balık saptı galiba. Ota girdi. Bakalım inşallah çıkarsa devamı gelir. Evet arkadaşlar. Ottan çıkarttık. Uğraştık biraz, ottan çıktı ama balık güzel. Amca balık güzel. Sakin sakin. Fena balık değil. Güzel balık. Sakin sakin. Evet. Şöyle yapalım. Ucunda var ya amca. Amca ucunda. Dur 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 dur.
Oo.
<laughs> Balığı uçurdum arkadaşlar.
Ya. Ama iyi ki yutmamış lan abi, helal belli.
Evet. Dedim ya ucunda diye amca. Evet arkadaşlar. Balığımız bu. Güzel bir balık. Neredeyse yırtacakmış ama damağına iyi takılmış var ya amca.
Ama iyi. Allah'tan yine iyi kurtulmadı lan. Hayret.
Küçük küçük oynayarak oynayarak çarptım vallahi. Gel amca şöyle seni balık abi şey yapayım.
Vay maşallah iyiymiş ha. İyi.
Güzel güzel, fena balık değil.
Baktığında belliydi.
Evet arkadaşlar balık burada biraz uğraştırdı bizi ama çıktı. Hadi bakalım. Rastgele amca, bravo.
Aa.
Bana doğru yaklaşabilirsin amca biraz.
Geleceğim.
Yok baba ne bileyim ya. Her zamanki buranın balığı. Bir şeye takılmasaydı. Şamandıralı var ya. Küçük de bir yer taktım.
Ya. Niye böyle yapıyorsun? Her şeyde
İyiymiş iyiymiş.
aldım. Onu da takmamaya çalışıyorum ama şeye takıldı, ondan kurtarmaya çalışıyorum. Daha ne kadar izin vereyim taş diye.
Evet aldım.
Şimdi
Oo, iyiymiş iyiymiş. Bir düşmüş bak görüyor musun?
biraz curcunu alayım. Orayı birazdan açayım. Evet. Balık burada.
Ekran niye kayboluyor lan?
Yok yok, o açık amca.
Onu biliyor musun?
Şöyle.
Seni
Evet. Arkadaşlar şimdi size takımı da göstereyim şöyle. Şöylece gidelim. Gidelim gidelim.
Arkadaşlar normalde 3 iğne, yani 3 tane olta kullanıyordum da mantarla attığım olta acayip, şöyle bakarsanız acayip dalga vardı. Hiçbir işe yaramadı. Onu da şimdi akşam üzeri tekli yaylı sisteme çevirdim. Yani genelde kullandığım takımlar şu şekilde benim. Tabii meraya göre değişiyor. Buranın balığı biraz bu GG yemi taktığımız, GI'ya taktığımız GG yemine alışmış. O yüzden mecburen bu şekilde avlanıyoruz. Normalde genelde tek kurşunlu iğne atardım ama bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi yaylı takım, kimi uzun kimi kısa. Çok otlu mera. O yüzden kimini kısa kimini uzun tuttum. Bakalım bunları bir atalım, hadi bakalım. Akşam üzeri kısa kısa balığımızı bekleyelim sonrasında. Evet, bir balık daha aldı amcam. Değil mi? Dedim ya, alıp direkt ota sokuyor balık. İlk direkt kalamayı aldı, ota soktu.
Balık ucunda da. O otlar nasıl kurtaracak mesele yok.
Çıkardık balığı. Şimdi çekiyoruz. Hadi bakalım.
Neyle geliyor?
Acayip otlu geliyor. Şuna bak ya. Şöyle bir sazan çekişi gördünüz mü?
<laughs> Vallahi ya bu ne lan?
<laughs>
Balık yüzemiyor bile bak hala.
Balık hiçbir şey yapamamış ki.
Balık yüzemiyor.
Ottan kalık. Dur amca, ben alayım o arkadaşı.
Balık hareket etmiyor bak hala.
<laughs> Şu balığın çıkışa bakın ya.
<laughs>
O kadar olsa.
İşte ota yaya takılmış bak o sefer balık şeye takılmış ha. <laughs> Balık yeni kurtuldu lan garibim.
Şuna bakın arkadaşlar. Böyle mera mı olur ya? Balık burada. Evet. Güzel bir sazan. Yakışıklı. Tebrik ederiz amca.
Teşekkürler efendim.
İşte tutulan balıklar bunlar. Maalesef ki alıkoyuyorlar. Normalde sazan alıkoymam ama yani emir büyük yerden. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani hiç içime sinmiyor ama büyükler alıkoydu balığı. Bu kadar yol geldik dediler. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Hava kararmaya başladı artık yavaştan. Gün batıyor. Biz de bir 10-15 dakika daha duracağız ve avı sonlandıracağız. Bugün toplamda 5 tane balık alabildik. 3 tane de kaçırdık, yani direkt balık oltaya vurduğu an direkt ota giriyor. Yani bir tane balığı çıkarırken göreceksiniz zaten, acayip böyle bir ot var. Yani toplamda 3 balık aldık. 2 de koyun arkasında amcam almış. Toplamda 5 balık aldık. Çok verimli geçmese de en azından eğlenceliydi ya. Zil sesi duyduk. Ufaktan dinlenmiş olduk biraz. Gelip su sesinde dinlendik. Bir ara uyumuşum yani, o kadar dinlendim hatta. Bakalım bir dahaki avlarda görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize.